Aa pardon. Ben mi? Benden mi istediniz? Yanlış anlamadım değil mi? Eh, madem öyle. Bir kağıt kalem çıkarım çantamdan, her zaman bulundururum. Ee, tedbirli insanın hali başka. Buyurun. Beni de şarkıcı yapsanıza. Hadi beyler.
Okumam yazmam yok derim, parmak basarım.
Abi düşünsene, herkesin peşinden koştuğu, deli divane olduğu bir ünlü. Kalabalık bir yerde senin yanına gelip senden imza istiyor. Bir anda tüm gözler sana çevriliyor. Merak ediyorlar, kim bu? Hadi itiraf et. O an biraz götün kalkar. Biraz değil, bayağı kalkar. Bir de o imzayı vermediğini düşün. Abo.
E, tabii ki tabii ki imza atabilirim size. Verin. Şey, bir de bir şey soracağım. Sizin adınız Mustafa Ceceli mi? Bana çok benziyorsunuz da.
Ay hiç sormayın ki ne ya. Valla geçen gün yine Murat geldi. İşte benden imza falan istedi. Yeter dedim Murat'cığım, yeter, her gördüğün yerde beni imza isteme ya falan dedim, gönderdim. Tabii siz de bunu yerseniz. Ay çişim geldi.
Aa, İnanamıyorum ya. Sen o çocuk değil misin? Bir imzanı alabilir miyim şu kağıda? Hadi be. Ya sen bir ünlüsün. Şu hareketlere bak. Bir kendine gel.
Alo, satılmış, ne haber? İyi kanka, ben de ne yapayım ya. Bugün Kate Upton'la görüştüm lan, imza istedi. Kate Upton bir istedi, memeleri iki istedi. İki imza verdim. Sonra da İzzet Altınmeşe'yle görüştüm lan. Onun da benine imza attım. He he.
Şimdi erkekse veririm yani, ne olmuş, bir imza alır. Ama bayansa asla asla vermem. Benim hanımın köyü aşirettir ha. Vallahi haberi kulağına giderse beni vururlar ha.
Aa, Arda Turan değil mi lan şu? Vay be ulan, Bayrampaşa'nın çocuğu yine Bayrampaşa'dan ayrılmıyor ha. Beni çağırıyor lan. Aa ben mi? Ben mi? Buyur Arda Başkan, hayırdır? İmza vereyim. Ben mi vereyim imza? Ne tarafa doğru?
Bıktım bu lanet şeyi vermekten. Gerçekten bıktım. Bak Kıvanç, seni bir daha uyarmayacağım. Brad Pitt'le Angelina Jolie bu ya. Sen kimsin? Geç onların arkasına abi. Vereceğim sana da. Angelina. Vere vere. Go muydu? Neydi amına koyayım?
Aleyna Hanım, bir imza alabilir miyiz? Hayır. Müsait değilim, yetişmem gereken bir yer var. Arabama doğru gidiyorum. Lütfen bizi kırmayın. Hayır bir şey hayır. Oha, oha.
İmza mı istiyorsun? Dön götünü. Ne? Şşt, yok öyle bir şey. kırk yılda bir gelmiş biri benden imza istiyor. Götünü atacağım, bu şaheser olmalı.
Tabii ki, isminiz ne? Evet, tanımıyorum. <laughs> Şimdi siye.
Tatlım, benim imzam o kadar güzel değil. Sen bana imza atsan.
Benim başıma böyle bir olay geldi zaten. Geçen gün kulüpten çıkıyorum, bir baktım Kate Upton, etrafı deli gibi kalabalık. Ben de çok kalabalık diye gitmedim. Benim gitmediğimi görünce karı geldi yanıma, signature falan bir şeyler söyledi. Ben de aldım kalemi, eline imza attım. Ben tabii oluk oluk terliyorum, bir baktım babam vuruyor. Uyandım.
Ya ben her isteyene verecek adam mıyım ya?